Burada mı? Bak tombişler burada.
Aa, bu delice işte. Ha, de- deliceden, evet, delice şeyimizde.
Ha, bak tombişler burada. İşte bak gördün mü?
Bu böyle, bizimki de böyle.
Evet. Tombişler burada bak. Yılan patlıcanı bak bak.
Hmm, yıl, yıl anası büyümüş.
Gördün mü? Bunların hepsi tohumları alınacak.
Onun içi bembeyazdır değil mi?
Evet, evet.
Çekirdeksiz. Aa.
Bunların hepsi alınacak. Bak şurada. Dur bakayım nerede o, benim gözüm görüyorsa. Heh. Karşıda o. Gel. Bak bu, bu, bu daha farklı bir cins. Bak.
Hmm, patlıcan cinslerini görüyorsunuz.
Bak. Gördün mü? Bak şu bir farklı cins. Bunlar hepsi farklı.
Bembeyaz oluyor ve içi çekirdeksiz oluyor. Bu et gibi oluyor. Etten ayıramıyorsunuz bunları.
Hı hı. Bundan sonra bunlar.
Bunlar domates.
Yok.
Siyah biber.
Balkabağı, balkabağı şey olmuş burada. Kendiliğinden çıkmış. Ge- Geçen sene dökülen tohumlardan. Gel bak şimdi siyah domates göstereceğim sana.
İster istemez kendi kendine dökülenler çıkıyor bakın.
Bak. Bunlar siyah domateslerimiz bak.
Hmm. Bunlar tohum aşamasına geldiğinde toplanacaklar.
Evet.
Ata tohumunu e, çoğaltmaya çalışıyoruz burada.
Evet. Verimi görüyor musun bak.
E, normalde ata tohumuna e, no- çok az verim verir derler. Bakın arkadaşlar, ata tohumu ve resmen örülmüş. Bu hangi renk? Sarı değil mi?
Bu turuncu.
Ha, turuncu domatesler, bakar mısınız? Her bir dalında böylesi de var arkadaşlar.
Bak.
Her bir dalında resmen örülmüş yani maşallah.
Bak. Biz işte kooperatif olarak bunları yapıyoruz.
Evet.
Yani ata tohumu az veriyor diye e, şey yapılıyor, biliniyor. Doğrudur ama bazı çeşitleri seralar için çok uygun. E, ve biz de bu e, şeyleri, ürünleri tespit edip hatta bunların analizlerini yaptırıp e, verimine göre e, bu tohumlarını daha çok çoğaltıyoruz. Yani kooperatifimiz sadece tohum dağıtmıyor, çeşit de belirliyoruz.
Hı hı.
Bak, şu da mesela, bak, bu da siyah farklı bir domates. Bizde şu an bin çeşide yakın e, cins var. Farklı farklı. Hepsini deniyoruz. Hangisi daha güzelse onu yönlendiriyoruz. Bakayım şu. Bak bu da bir, bu da bir farklı. Bak şöyle ışıkta göstereyim, dur şöyle.
Hı hı.
Şöyle geç bak.
Siyahlaşmış bir taraf ama bir taraf turuncu.
Hayır, turuncu ve sarı.
Hı.
Turuncu ve sarı.
Bak alttaki farklı, o farklı.
Farklı bir cins bu da.
Evet.
Her birinin tadı farklı mı bunların?
Evet, farklı.
Aroması farklı.
Evet, tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki. Mesela bak şu sarı domates, şu sana verdiğim domates var ya şu. Biz bunun analizini yaptırdık. E, likopen değeri şey olarak kırmızı özelliği yok ama diğer kırmızı domateslerden daha çok e, özelliği var ve şu an Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bu deneniyor. Bununla beraber turuncu domates çeşidimiz var. Bir de biraz ilk yediğin vardı ya küçük küçük kırım.
Hı hı hı. Küçük. Hı
Ha, kırım, bir de onun analizini yaptırdık. Bu üçü şu an deneniyor. Tıp Fakültesi'nde kanser hücresi üzerine deneniyor.
hı. Arkadaşlar bakın şu an siz bir tane domates yediğiniz zaman onun vitamini bir kasa domatese e, yemiş kadar e, oluyor. Yani buradan bir tane yediğiniz bir kasa şu an e, pazarda satılan domatesi yemiş kadar belki de çıkmıyor. O nedenle biz e, Dünya Muhabirler Birliği olarak Ankara'dan Konya'ya e, Lezzet Festivali'ne geldik. Gastronomi Festivali'ndeydik. E, Sema Hanım'la e, konuşmamızda burayı anlatınca biz gecenin bir <laughs> vakti geldik. Biz yerinde görmek istedik. Burada salça yapılıyor ve salçalar e, organik e, ata tohumundan e, yapılmış olan salçalar. Dolayısıyla burada güneşte kurutuluyor. Ee, arkadaşlar şu an organik bir ürünü bulabilmek çok zor. Hele ki e, toprağının verimi lazım ve orada bir e, pardon
Ay, şuradan geç. <laughs>
Or, orada bir çalışma yapılırken kimyasalın kullanılıp kullanılmadığı, yandaki tarlalarda kimyasalın kullanıl, kullanılmadığını e, çok fazla düşünüyoruz. Evet, bakın yanında tarla var mı? Yok. Bu ata tohumu üretilirken herhangi bir yerden herhangi bir polen ya da e, bir bulaşma, bir kimyasal olma ihtimali zaten imkansız, izole edilmiş burada.
Yok.
Her şey düşünülmüş ve Karatay Belediyesi'nin de kadın girişimcilere desteği bu yönde çok fazla. Sadece e, tohumu üretmesi ve dağıtması konusunda destek oldukları gibi kadın girişimciye destek olması diğer belediyelere bence hepimizin ayakta alkışlaması gereken sebeplerden biri. Biz her zaman kadın girişimcilerin yanında olmaya devam edeceğiz. Sema Hanım gibi birçok kadının da sesi olmaya, e, Türkiye için bir şeyler yapabilen kadınların da gerçekten elini tutup yol göstermeye de devam edeceğiz. Son bir sözünüz var mıdır?
Evet. Son sözümüz, e, burada da yeşillik grubumuz var. Bunlar hiçbiri ot değil. Bunlar hepsi tohumluk bırakılmış ürünlerdir. Dereotu, maydanoz, e, pazı, e, farklı e, nane çeşitleri. Burada da bu şekilde bir şeyimiz var. Artık tohumunu almayı bekliyoruz.
Ee, benim buradan söyleyeceğim tek şey ne olabilir? Ata tohumlarımıza sahip çıkalım. Kadın girişimcilere ve özellikle kadın kooperatiflerine, kadın kooperatiflerinin ürettiği her ürüne e, lütfen destek olalım. Doğru ürüne ulaşalım. Bizler bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, ama eğer satış olmazsa, ürünümüz alınmazsa e, bizler var olamayız. E, biz elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Sağlıklı gıda üretmeye çalışıyoruz. Toplum olarak da e, sizden lütfen destek bekliyoruz. Konya'ya bekliyorum, daha ne diyeyim. <laughs>